Yüz dolguları sonrası ağrı ciddi bir problemdir çünkü bir damara yakın enjeksiyonlar ağrıya sebep olur. İşlem sonrası devam eden bir ağrı o bölgede bir sorunun habercisi olabilir. Ağrıya morluk, kızarıklık, renk solması gibi durumların eşlik etmesi damarsal yaralanmaları, damar içi enjeksiyonları, damara basıyı gösteriyor olabilir. O nedenle bu tip durumlarla karşılaşır karşılaşmaz enjeksiyonu yapan doktorun ulaşamıyorsanız başka bir plastik cerrahın özellikle ya da bir dermatoloğun bu konuda ulaşmanız gerekir. İlk dört saat önemlidir. Ağrının tam değerlendirilmesi, beraberindeki şikayetlerle birlikte değerlendirilmesi gerekir. Hafif ağrı eşiği düşük insanlardaki ağrı belki bir ağrı kesiciyle ya da üç beş saat beklemeyle çözülebilecekken beraberinde başka bir problemin dediğim gibi vasküler sorunlar olduğunu düşünüyorsanız, hatta bir doktora ulaşamıyorsanız o bölgeye bir miktar ısı ve sıcak uygulamak damarsal probleminizin ilerlemesine engel olacak bir tavsiye olarak kabul edebilirsiniz.